Deniz, kampa gideceği günün heyecanıyla dolup taşıyordu. Günlerdir kamp filmleri izlemiş, dergiler okumuş, kamp yapmanın inceliklerini öğrenmişti. Annesiyle birlikte kamp çantasını hazırlarken, içine su matarasını, tabak çatal setini, fenerini ve diğer gerekli eşyaları koydu. Çantası hazırdı, şimdi ise sadece kampa gidecekleri günü beklemek kalmıştı. Nihayet, o beklenen gün geldi. Kamp otobüsü, Deniz'i ve arkadaşlarını almak için sabah erkenden kapıya yanaştı. Deniz, ailesine sıkıca sarıldı, onları öptü ve büyük bir heyecanla otobüse bindi. Bütün arkadaşları da en az Deniz kadar heyecanlıydı. Otobüs, kamp yapacakları yere doğru yola çıktığında, içinde kelebekler uçuşan Deniz, bu maceranın nasıl geçeceğini hayal ediyordu. Kamp alanına vardıklarında, kamp hocası çocukları sırayla otobüsten indirdi ve çadır kurma vakti geldi. Deniz, daha önce öğrendiklerini uygulayarak çadırını kurmaya çalıştı. Kamp hocası da yardım etti, böylece çadırı sağlam bir şekilde hazır oldu. Ardından yemeklerini yediler ve biraz dinlendiler. Deniz'in en çok merak ettiği an sonunda geldi, ormanı keşfetme zamanı. Öğretmenleri eşliğinde hep birlikte ormana girdiler. Deniz, büyük ağaçların altında yürürken hayranlıkla etrafına bakıyordu. Rengarenk çiçekler, dallarda cıvıldayan kuşlar, minicik böcekler ve ilginç bitkiler. Onun için adeta yeni bir dünya gibiydi. Her şey o kadar büyüleyici ve güzeldi ki Deniz gözlerini bir an bile ayıramıyordu. Bu kamp gezisi, Deniz'in hayatındaki en unutulmaz anılardan biri olacaktı. Kampın son günü geldiğinde, Deniz içten içe üzülse de, seneye tekrar gelmek için sabırsızlanıyordu. Dönüş yolunda, kafasında şimdiden bir sonraki kamp macerasının planlarını yapmaya başlamıştı bile. Deniz, o gün sadece kampa gitmeyi değil, doğanın güzelliklerini keşfetmeyi ve arkadaşlarıyla unutulmaz anılar biriktirmeyi de öğrendi. Kamp, onun için yepyeni bir dünyanın kapısını aralamıştı.